Zalim İstanbul yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Nedim'in Şeniz'den intikamını almasına sevinenler ve Şeniz bu yaşadıklarını hak etti diyenler aşağıdan beğen tuşuna bassın ve böylelikle hep birlikte sayımızı görmüş olalım. Bakalım bu düşüncede olan kaç kişiyiz? Ayrıca Zalim İstanbul dizisini çok seviyoruz ve final yapmasın diyenler de aşağıdan beğen tuşuna basmayı unutmasın ve hep birlikte sayımıza yakından bakalım. Evet arkadaşlar, önceki analizlerimizde bahsettiklerimiz çıktı ve şimdi artık Şeniz adeta Nedim'in eski hali gibi tekerlekli sandalyede yaşamına devam edecek. Şeniz konuşamayacak ve yürüyemeyecek. Cenk ise Cemre'ye Ceren'in bebeğinin ondan olduğunu söyledi ve artık Cemre ile Cenk aşkının olması pek mümkün görünmediğini ifade edelim. Çünkü Cemre idealleri ve gururu olan bir karakter. Bunun üzerine Cenk defterini artık kapatacaktır. Dizinin son bölümlerine doğru ise Ceren eve gelen bebeğin kendisinden olduğunu öğrenebilir arkadaşlar. Şeniz uyanınca Agah Şeniz'den intikam almaya devam edecek. Şeniz'in tekerlekli sandalyede yaşamasına bakmadan kendisinin Nedim'in ve Cenk'in hayatlarını elinden aldığı için ona bunları yanına kar bırakmayacak. Dizinin sonlarına doğru Şeniz bir hamle yapabilir ve bu kez kesin olarak ölebilir arkadaşlar. Bunu ifade edelim. Cenk bedel ödemeye hazır olduğunu söyledi. Ancak Nedim Cenk'i affedebilir ve Şeniz'den aldığı intikam Nedim için yeterli olabilir. Cenk Nedim'e yaptıklarının vicdan azabını çekerken bir de annesinin bu hale gelmesiyle Nedim'in Cenk'i affetmesine sebep olacaktır. Zalim İstanbul dizisi ne yazık ki erken final kararı aldı arkadaşlar. Zalim İstanbul dizisi otuz dokuzuncu bölümü ile altı Nisan iki bin yirmi Pazartesi akşamı final yapacak. Bu tarz fragman ve analizler için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki analizlerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.